Aç kalacaksın, aç aç. Açlıktaki hikmet hiçbir şeyde yok. Allah hikmeti açlığın içine hapsetmiş. Susmanın, sabrın içine hapsetmiş. Bu işi çözmüşler. Allah'tan nasıl bir hayat istemişler biliyor musunuz? Ellerine ya Rabbi bize sabredeceğimiz bir hayat, zorlukla, meşakkatle dolu bir hayat yaşayat ya Rabbi demiş. Biz bunu bilmedik. Böyle bir hayattan hep kaçmak istedik. Dedik ki bu meşakkati al, bu zorluğu bizden al dedik. Bilemedik ya Rabbi demiş ha. Bilemedik. Halbuki hayırlı olan meşakkatli zorluklar içinde yapılan ameller, ibadetlermiş. Bizim orada gösterdiğimiz sabırmış demiş ya. Ya. En büyük meşakkatli hayatı Peygamberimiz yaşamadı mı? Sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabeleri yaşamadı mı? Bütün peygamberler yaşamadı mı? Musa aleyhisselamın ömrü koşarak geçmedi mi? Çocukluğunda bile <laughs> derelere bırakmadılar mı? Suların içine bırakmadılar mı? Daha doğduğunda başlamış. Ömrü öyle geçti gitti. Ya. Sen istiyorsun ki hep acı rahat olayım ya. Acı zenginlikten olayım ya. Rahatlıktan olayım ya. Oturduğum yerden olsa acı olmaz mı ya? Acı maneviyat ibadet etmeden gelmez mi ya? Gelmez kardeş. Bu dünya, ya bunu rüyamda gördüm. Bu dünya meşakkat-ı mihnettir. Benim hayatım bir anlık gaflettir. Ehli gönlün işi kaderi zahmettir. Kendine gel ey insanoğlu. Nefis sana zulmet. Sen nefsini terbiye için uğraşacaksın. İnanın dünyayı da, dünyalığı da, maddeyi de sadece hak yolunda daha rahat olmak için. Kimseye muhtaç olmamak için, kimseye bundan başka bir gerekçemiz yok. Bundan başka bir düşüncemiz yok. Bunun için, mecburiyet için ya. Mecbur, Allah bizi buna mecbur kılmış. Ama bunu sevmememiz lazım. Buna itibar etmememiz lazım. Yeri geldi mi Allah'a ayıracağımız vakti ayırmamız lazım. Bundan çalmamamız lazım. Maneviyat, yeryüzündeki en kıymetli şey. Herkese nasip olmaz. Herkes oturup da Allah diye hüngür hüngür ağlayamaz. Herkes Allah'ın varlığını hissedip oturup ağlayamaz. Bu Allah'ın bir hediyesi ya. Bir lütfu.